Bir zamanlar Ömer diye bir adam vardı. Ali ile Cengiz en iyi iki arkadaşıydı. Eyşan diye bir kızı sevdi. Ama onlar Ömer'e ihanet ettiler. Elinden her şeyini aldılar. Ömer iyi çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Sırf seviyor diye onları tanıdığını zannediyordu. Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdim. Her ihanet sevgiyle başlar.
Selamlar. Hastamız nasıl?
Çok iyi.
Size çok iyi bakacağız. Zaten iyi bakarız da bir de üstüne kıramayacağımız büyüklerimiz devreye girdi. Şimdi bakın. Konuştuğumuz gibi ses tellerinize bir prosedür uygulayacağız. Merak etmeyin, ameliyattan sonra siz de kendinizi tanımayacaksınız.
Şimdi size narkoz vereceğiz. Gözleriniz yavaşça kapanacak. Ondan geriye doğru sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Ömer sen ona ihanet ettikten sonra öldü Eyşan. Onu ne yalnızlık öldürdü ne de keskin bıçaklar. Ömer artık sevmemek için öldürdü kendini. Ömer intikamını alabilmek için öldü.
Evet, büyük gün geldi. Bugün son kez çıkıyor bandajlar. Gözünüz aydın. Artık görebileceksiniz yeni yüzünüzü. Açabilirsiniz gözlerinizi. Biraz morluklar var tabii ama.
İsminizi söyler misiniz? İsminiz neydi?
Benim ismim? Benim ismim.
Ömer'in katilleri kendilerine mükemmel bir hayat kurdular. Ama hesap etmedikleri bir şey var. İntikam ölümden güçlüdür. Benim adım Ezel. Buraya intikam almaya geldim.